Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan'ın elinden arabası alındı. Acun Ilıcalı ambargoyu koydu, resti çekti. Sıfır model aracının anahtarı. Neler oluyor? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da bir sezon daha bitti. Batuhan Karacakaya ile Acun Ilıcalı'nın birbirine girdiği bilinirken, restlerin çekilmesi ise herkesi şok içerisinde bırakmıştı. Acun Ilıcalı'dan gelen ambargodan sonra Batuhan'ın elinden arabasını alındığı gündeme bomba gibi düştü. Sıfır model aracının anahtarını şak diye alan Acun Ilıcalı, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının şampiyonu Nisa Bölükbaşı olmuştu. Survivor iki bin yirmi ikinin kupasını kaldıran Nisa Bölükbaşı, milyonları ikiye ayırmıştı. Kimi Nisa Bölükbaşı'nın kupayı hak etmediğini dile getirirken, kimi ise Nisa'nın bu kupayı çoktan hak ettiğini yorumlarda belirtmişti. Survivor yarışmasının son bölümünde Acun Ilıcalı, Batuhan Karacakaya'nın ailesinin tavrından rahatsız olduğunu göstermişti. Peki, şimdi neler oluyor? Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinde Batuhan Karacakaya, araba ödülü için kıyasıya mücadele vermiş ve anahtarı almıştı. Karacakaya, Bölükbaşı'yla çıkmış olduğu finalde atışlarıyla üç milyon değerinde Lexus N X üç yüz elli H model bir araç kazanmıştı. Özellikleriyle ve duruşuyla milyonları büyüleyen Lexus N X üç yüz elli H aracın anahtarının Batuhan Karacakaya'dan Acun Ilıcalı tarafından alındığının iddia edilmesi ise herkesi şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından üçüncü olarak ayrılan Batuhan Karacakaya, hayranlarını üzmüştü. Karacakaya'nın annesi ise, hakkımız yenildi. Oğlum on gündür hak dediği için hakkımız yenildi açıklamasında bulunmuştu. Acun Ilıcalı ise Ekstra programında, herkes haddini bilecek sözlerini dile getirmişti. İkilinin birbirine savaş açtığı görülürken, Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'dan üç milyon değerindeki aracının anahtarını aldığı iddia edildi. Karacakaya'nın ise gururundan ödün vermeyerek, anahtarı direkt teslim ettiği iddialar arasında yerini aldı. Acun Ilıcalı'dan ve Batuhan Karacakaya'dan ise aracın alınıp alınmadığı yönde henüz bir açıklama gelmedi. Gündemi sallayan bu iddiaların ardından birçok kişi işin aslını merak etmeye başladı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.